İltihap tedavisi birkaç türlü yapılır. İltihabın boyuna, şekline ve e, gelişimine göre bu tedavi değişir. Birincisi, şayet dediğimiz gibi akut dönemde bir iltihapsa bu, o zaman öncelikle antibiyotiği hastaya kullandırmak lazım. Ha bu kronik bir iltihap haline gelmişse, yani uzun zamandır şişmiş, inmiş ve bir türlü de e, hasta hekime gidememiş veya gitmemiş ise o zaman yapılacak olan yöntemler de farklıdır. Ya cerrahi bir yöntemle o iltihabın meydana geldiği, e, lokalize olduğu bölgeyi drene ederek o iltihabı boşaltmak, ondan sonra e, dişe müdahale etmek. Şayet bu kadar e, müdahalelik bir yapıda değilse o zaman direkt olarak iltihaba sebep olan dişi çekip e, hastayı rahatlatmak gerek. İki yöntemin arasında e, iltihabın boyutlarına ve bulunduğu yerlere göre farklılıklar gösteren bir müdahale şekli de var ki o e, bazı iltihaplar e, bulunduğu yerden e, kas ve doku yoluyla daha farklı localara dediğimiz daha farklı yerlerde lokalize olabilirler. Bu lokalizasyonları önlemek de e, az evvel söylediğim gibi ancak cerrahi yöntemlerle olabilir ve ihmal edilmemesi gerekir. Aksi takdirde kana karışırsa daha büyük sorunlar ortaya çıkar. İltihabın yayılmış olduğu localarda müdahale anında edilirse hasta anında rahatlar. E, ve o iltihabın dışarıya doğru drene edilmesiyle, boşaltılmasıyla e, hastada gözle görülür bariz bir rahatlama ve e, huzur ortaya çıkar. Onunla beraber de ilaçlarını kullandığında e, ve esas sebep zamanı geldiğinde ortadan kaldırıldığında tamamen hasta e, sağlıklı bir hale gelir.